Son günlerde ne idüğü belirsiz tipler kamera karşısına geçip ehli sünnet hocalarının videolarını kırpıp kendilerince cevaplar veriyor. Kimisi alay ediyor, kimisi de en sahih kaynak olan Buhari'de bile geçen hadisi şerifi tenkit ediyor.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bu görmüş olduğunuz videoyu hazırlayan kişi Cübbeli Ahmet Bey'in sanal tetikçisi olan İsmet. Daha önce de kendileriyle tartışmalar yaptığımızda beni engellemişti. Burada da bana yorum hakkı dahi doğru düzgün verilmedi. Onun sayfasında. Diğerleri bunu yaptı, o yapmadı. Yorumları kapattı. Hasılı kelam. Bu insanlar bir video hazırladılar. Lafzı lafzına, noktası noktasına hepsi aynı videoyu paylaşıp altına kendilerinden özgün bir eleştiri dahi yapmaksızın aynı lafzı paylaştılar ve beni tenkit ettiler. Bir başka videoda bir genç yine aynı şekilde bana reddiye yapıyor ve yapmış olduğu reddiyede de adil olunuz çünkü bu takvalı olmaya daha yakındır ayet-i cellesini. Şimdi soru şu. Hayatını hadis inkarcılarına reddiye vermeye adayan, yazmış olduğu bütün kitaplarda hadis inkarcılarına reddiye yapan, nebevi otorite diye mutlak manada hadis inkarcılarını ilzam eden bir kitap yazan, kurmuş olduğu sayfada yüz altmış yüz yetmiş tane video varsa bunun yüz elliden fazlası hadis inkarcılarına cevap olan bir kimseyi hadis inkarcılarıyla, yani tenkit ettiği kimselerle yan yana göstermek adalet ve takva mıdır? Orada diyor ki kimileri var ki en sahih kaynak olan Buhari'deki bir hadisi bile tenkit ediyor ve beni gösterip ok işaretiyle gösteriyorlar. Sonra kendilerinin reddiye yapmış olduğu videoda diyorlar ki kendisi bu hadisin Buhari'de geçtiğini söylüyor. Oysa Buhari'de değil, Fethül Bari'de geçen bir yorumdur. Kendisi buna itiraz ediyor. Hani ben Buhari'deki hadisi tenkit ediyordum. Senin şu anki söyleminle ben Fethül Bari'de geçmiş olan kavli tenkit etmiş olmam gerekiyor. Öyle değil ama öyle olmam gerekiyor. Daha bunu bile tefrik edemeden bana gelip ilzam edici, kendince ilzam edici cümleler kurduğunu zannediyorsun. Bu takva mıdır? Bu adalet midir? Ayrıca şunu idrak etmeniz icap ediyor. Bir kimse hata yaptığı zaman eleştirildiğinde o ve ait olduğu bütün görüşlere kişi düşman olmak zorunda değildir. Bunu niye anlamıyorsunuz siz ya? Siz birisini öyle bir dokunulmaz hale getirmişsiniz ki o adamın hiçbir surette hata yapma ve yanılma payı yokmuş gibi davranıp gelip onu müdafaa ederken karşınızda ne kadar Müslüman varsa adeta onu manevi bir kılıçtan geçirip kan içerisinde bırakmışsınız. Şimdi rivayeti, aktarmış olduğunuz rivayeti burada tek tek cevap olarak vereceğim ve sizlere bunun cevabını inşallah aktarmaya gayret edeceğim. Kendin de Fethül Bari'den bunu makta olarak sunmuşsun, ben de sunacağım. Şuradan itibaren gidelim. Ve min hadisi Abdullah ibn Umar radıyallahu teala anhu ve rafa'ahu. Bu rivayeti merfu, merfu olarak, bu rivayeti merfu olarak Abdullah İbni Ömer şu şekilde aktarmıştır. Utaytu kuvvete erba'ine fil batşi vel cima'i ve inde Ahmed ve Nesai. Bana Hem yemek konusunda, yeme içme konusunda ve hem de kadınlarla cima yapma konusunda kırk erkek kuvveti verildi. Bu Ahmet bin Hanbel'de ve Nesai'de geçmektedir. Ve sahhahul hakimu min hadisi Zeyd ibnül Erkam. Hakim bunu Zeyd ibnül Erkam rivayetiyle, tarikiyle kıyaslayarak tasih etmiştir. Rafa'ahu da aynı şekilde merfu olduğunu söylemiştir. İnner racule, aha burası önemli işte. İnner racule min ehlil cenneti. Cennet ehlinden bir adam, cennet ehlinden, dünyada değil, cennet ehlinden olan bir kişi la yu'ta kuvvete mi'etin fil ekli ve şurbi vel cima'i ve şehve. Kendisine şehvette, cimada, yeme ve içme konusunda yüz adam gücü verilecek. Cennette, dünyada değil. İşte kırılma noktamız burası. Burada bu İbn Hacer el-Askalani'nin aktardığı bir rivayet değil, yapmış olduğu bir çıkarımdır. Bunu hadis olarak veya Enes bin Malik'in diğerlerinin görüşü olarak aktaramazsınız. Benim videoyu kestiğimi iddia etmişsiniz ki kesmedim. Orada o şekilde duruyor ama videonun içerisinde maksat hasıl olacak maktarının tamamı durduğu halde orada Cübbeli Ahmet diyor ki sahabenin tamamı bu kanaatteydi. Enes bin Malik diyor ki kunna netehaddesu, kendi aralarında konuşuyorlar ve otuz kırk rivayetleri geçiyor. otuz rivayeti Buhari'de, kırk rivayeti Ahmet bin Hanbel'de geçiyor ve bu kendi aralarında konuştukları bir şey. Sahabenin tamamı bu görüşte değil. Bu bir. İkincisi ve bu önemli bir kısım. Orada kendisi diyor ki Cübbeli Ahmet Bey videoda diyor ki cennet ehlinden kırk kişi. Yani bu dünyada dört bin kişi. Ancak burada İbn Hacer el-Askalani bakın ilgili kısımda diyor ki فَعَلَى هَذَا يَكُونُ حِسَابُ قُوَّةِ نَبِيِّنَا. Bunu siz de paylaşmışsınız. Arba'ate alafin. Bu hesapla peygamberimizin kuvvetinin dört bin erkek kuvveti olması gerekir diyor. Ancak bu cennette, dünyada değil. Neden? Dünyada bir erkek bir erkek kuvvetindeyken alemler sultanı kırk erkek kuvvetindeyse ve cennet ehli oldukları zaman bir erkek yüz erkek kuvvetine çıkarılacaksa Resulullah'ın da kırk erkeğin yüz çarpımı dolayısıyla dört bin erkek kuvvetine çıkarılması gerekiyor. Fil cenne, cennette, dünyada değil. Allah'tan korkun ya. Allah'tan korkun. Sizden olmayan veya sizi eleştiren kişileri mutlak manada tenkit etmek ve tekfir edercesine aşağılamak nedir ya? Benim Cübbeli Ahmet'e saygısızca sözler söylediğimi söylemişsiniz. Nerede söylemişim ya? Ben orada ilmi anlamda doğru bir üsluba, doğru bir anlatıya davet ediyorum. Alemler Sultanı sallallahu teala aleyhi ve sellemin hayatından anlatılması gereken bazı kesitlere değiniyorum. Bunu nasıl bu şekilde iddia edersiniz? Siz bu sadece Cübbeli taifesinde gördüğüm bir şey. Hiçbir surette kendilerinin hocalarına eleştiri yapıldığında bu kadar taassubane bir yaklaşımla, bu kadar müteşeddit bir usul ve üslub ile yaklaşıldığına şahit olmadım. Hiçbir zaman. Bunu yan siz yapıyorsunuz ve bunu ısrarla devam ediyorsunuz. Burada da bu İbn Hacer el-Askalani'nin kendi görüşüdür ve bu bir çıkarımdır.
Bir rivayet değildir, bir yere dayanmaz. Bir rivayette geçen ona kırk erkek gücü verildi veya otuz veya kırk erkek gücü verildi rivayetinin üzerinden ve normal bir bireyin sen ben o eğer Allah bize cennete girmeyi ikram ederse cennette hem mide konusunda ve hem de şehvet konusunda yüz erkek kuvvetine çıkarılacağımızı söylediği rivayeti telfik ediyor, birleştiriyor ve İbn-i Hacer el-Askalani diyor ki bir erkek gücündeki birey yüz erkek gücüne çıkacaksa bu hesap ile faala hâzâ, bu hesap ile Resulullah'ın da dört bin erkek gücüne çıkarılması gerekir diyor. Ancak dünyada değil cennette. Ya doğru anlatın ya doğru reddiye yapın ya da reddiye yapmayın. Siz ise iftira atıyorsunuz. Her yerde aynı videoyu paylaşıyorsunuz. Her yerde aynı lafzı motomot aynı aynı şekilde aktarıyorsunuz ve kendinizce haklı olduğunuz zehabını taşıyorsunuz. Allah'tan korkun, Allah'tan korkun, Allah'tan korkun. Resulullah'ın hadis-i şeriflerini müdafaa etmeyi hayatının gayesi edinen bir Müslümanı hadis inkarcılarıyla yan yana anmaktan Allah'tan korkun. İ'dilu, adil olun, takvaya yakın olun. Bu şekilde yapmış olduğunuz bir reddiye sizi haklı göstermez. Zira beni ben olmayan bir görüşle ilzam ettiğinizi zannederek tenkit etmiş, reddiye vermiş olursunuz. Yapmış olduğunuz ameliyenin hadis inkarcılarının yapmış olduğu ameliyeden hiçbir farkı yoktur. Velhamdülillahi Rabbil alemin.